Merhaba arkadaşlar. Bugün size elektrik prizi ve çeşme olmayan park alanındaki araçlarımı yıkamak için almaya karar verdiğim Einhell HYPRESSO Solo akülü basınçlı yıkama tabancasını tanıtacağım. Ürün Bauhaus stoklarında şu an tükenmiş görünüyor. İnternetten arattığımda Amazon'da olduğunu gördüm ve tabanca kısmını Amazon'dan sipariş ettim. Bu ürünün aküsünü haricen almanız gerekiyor. Aküsünü de tekrar Bauhaus'tan kontrol ettiğimde Einhell Twin Charger şarj cihazı ve 2 adet 4 amper saatlik 18 volt lityum iyon akü içeren setin ihtiyacımı tam karşılayacağını düşünerek sipariş ettim. Ürünün toplam maliyeti 10.000 Türk lirasını aştı. Fişe takılarak kullanılan yıkama makinelerine kıyasla pahalı ve basıncı daha düşük bir çözüm oldu ama mobilite anlamında ürünün üstünlüğü şüphe götürmez.